İşe unu elemekle başlıyoruz. Daha sonra ortasına hapus şeklinde açarak diğer malzemeleri ilave edeceğiz ve yumuşak bir hamur yoğuracağız. Yaklaşık bir saat kadar dinlendirdiğimiz hamuru bezelere ayıracağız. Yağı hamur olmaya başladıktan hemen sonra ilave edin. Eğer baştan ilave edecek olursanız mayanın etrafını sararak mayalandırmayı geciktirecektir. Dinlenen ve mayalanan hamuru önce ikiye, daha sonra dörde böleceğiz. Böylece sekiz adet beze elde edeceğiz. Bundan iki yıldız çörek çıkacak. Dörder bezeden, dört bezeden bir yıldız çörek olmak üzere. Ve artık açmaya başlıyoruz. Yaklaşık bir, e, bir pasta tabağı kadar açacağız hamurları. Yarım santim kadar da kalınlığı olacak. dört tane açarak kenara alıyoruz ve daha sonra tahinli içimizi hazırlayıp iç malzemesini ilave edeceğiz. Tahin, şeker ve ceviz karıştıracağız. Şimdi bu çok koyu olduğu için ben buna biraz da su ilave ettim. Suyla açtım ki sürmesi kolay olsun diye. Çünkü aksi takdirde sürmesi gayet zor oldu. Siz de su ekleyebilirsiniz. Yağ eklerseniz çok yağlı olacağını düşünüyorum. Zaten tahin susam yağından oluştuğu için. Ben birazcık su ekledim. Yarım çay bardağı kadar su ekledim. İlk kata sürüyorum. Daha sonra bir tahin içi bir e, yufka şeklinde dört katı tamamlayacağım.
Katlarımı koydum. Ortaya kılavuz olması için bir bardak kapatıyorum. Daha sonra bu şekilde, e, kesiyorum. Önce karşılıklı, daha sonra onları ikiye bölerek kesiyorum ki her parça eşit olsun. Kestikten sonra göstereceğim şekilde tam hamurların ters, e, yönünde çevirerek şeklimizi oluşturacağız. Yıldızımızı oluşturduk. Önceden ısıtılmamış iki yüz derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Ben dibinde kalan tahine birazcık yağ ilave ederek üzerine bunu sürdüm. Siz de yumurta sarısı da kullanabilirsiniz. Afiyet olsun.